Herkese merhaba. Arkadaşlar, kimya öğretmeni Hüseyin Düzgün ben. Önümüzdeki haftalarda TYT ve AYT olmak üzere kimya dersleri vermek istiyorum. Sizin olumlu, olumsuz görüşlerini de istiyorum. Dolayısıyla kimya derslerinde TYT ve AYT'yi bir yıl boyunca canlı olarak veya bu şekilde dersleri anlatmak istiyoruz. Nizami bir şekilde, sınıf ortamı veya buna benzer bir şekilde. Bu anlamda olumlu veya olumsuz görüşlerinize de talibim, onu söyleyeyim. Tüm arkadaşlara bu konuda fikirlerini alacağım. YouTube kanalımı ilk defa çekiyorum. Mutlaka eksiklerim, hatalarım olacaktır. Zaman içerisinde gidereceğizdir diye düşünüyorum. Bu arada ileriki zamanlarda sorularınızı da çözebiliriz. Önerileriniz benim için çok önemli. TYT, AYT sorularını kendi bildiğimiz tarzda, kendimin sorular kendime özgün olarak hazırlıyorum. Daha doğrusu soruları canlı yayında ders anlatırken direkt kafadan yazıyoruz. Bu şekilde çözüyoruz. Daha sonraki zamanlarda soru çözümü derslerimizde olabilecek. Şimdiden olumlu eleştirilerinize ve her türlü eleştiriye açık olmak kaydıyla herkese teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim. Görüşmek üzere.